Hukukumuza göre değil, uluslararası hukuka göre de suçlar var. Ve bunların ne zaman gündeme geleceği, ne olacağı hiç belli değil. Ya A K P'liler için hakikaten bir üzülüyorum. Şöyle
Ayrıca tabii buradan belki bir parantez açmak lazım. Hı hı. Ee, sade e, teknolojiyle mi dinlediler, yanında kimler dendiği vakit? Yani bir devlete birisi hakim olamaz. Eğer birisi hukuk dışı bir şekilde seçilmiş birisi hukuka uygun olarak o devleti yönetebilir. Ama hukuk dışı bir anlayışı suç işleyerek bir devleti ele geçirmeye kalkacağını sanmak, eğer o devlet var olmaya devam edecekse bu bir gaflettir. Ve Türkiye devletinin içinde de muhtemelen bütün bu oluş gelişmeleri dış dünyadan daha fazla belgeleyen, izleyen e, bir başka da yapı var. Yani onun ne zaman e, torbadan yüzünü çıkaracağı, nasıl çıkacağı da belli değil. Yani işte köşkü kurdum diyorsun. Yok.